Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli alâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet, aziz Müslümanlar, kıymetli müminler, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir cuma namazında, Ramazan-ı Şerif'te bir araya gelmeyi nasip etti. Bu nimeti bize bahşeden Rabbimize evvelen sonsuz hamdü senalar olsun. Ve bu dini mubini İslam'a dahil olabilme yeteneğini bize kazandırmakta en büyük pay sahibi olan Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, yüzümüzün, gözümüzün, gönlümüzün, alemlerin nuru Peygamber Efendimiz'e sonsuz salatu selam olsun. Evet değerli müminler, Cenab-ı Hak tutulan oruçlarımızı, yapılan amellerimizi makbul eylesin. Günahlarımızı mağfur eylesin. Evvelen hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlu kullarına edalar nasip eylesin. Ümmeti Muhammed'i inşallah Rabbim en kısa zamanda başta Mescid-i Aksa ve Kudüs-ü Şerif olmak üzere bütün bilad-ı İslam'ı en kısa zamanda kurtarsın. Yeniden İslam sancağını dünyaya hakim eylesin. Rabbim inşallah bunu da bizlerin eliyle yapsın. Bu gözler de o günleri görebilmeyi bu gözlere nasip eylesin. Amin. Evet, maske takmayan kardeşlerimize bir daha söylemeyeceğiz. Herkes maskesini taksın. Kapının ağzından giren kardeşlerimiz lütfen yardımcı olsunlar. İnsanlar unutabiliyor 2,5 sene geçmesine rağmen. Evet, el insan, evet. Evet, dedik geçtik. Evet kıymetli kardeşlerimiz. Allah Resulüne yani bizim olan borcumuz yani ödemeyle bitecek gibi değil. Onun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da ne buyurmuştu Estağfirullah? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. İşte o rahmetin tecellisi sayesinde bizler Müslüman ve mümin olarak şu anda camide Cenab-ı Hakk'ın huzurundayız. Bütün bunları kime? Cenab-ı Resul'e borçluyuz. Tabi evvelen Allah'a ama ondan sonra bize bu dini mubin İslam'ı taşıyan sahabe-i kiram ve o silsileden günümüze kadar gelen hocalarımız, büyüklerimiz kimler varsa hepsinin nesi var? Bu dini mubin İslam binasında mutlaka bir tuğlası var. Cenab-ı Hak her türlü katkısı olandan razı olsun inşallah. Evet. Mevla ne buyuruyor? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim.
<clears throat> وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَف۪يقًا ذَٰلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللّٰهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ عَلِيمًا. İlâ ahir ayat. Sadakallahul azim. Evet. Ne buyurdu Rabbimiz ve Tekaddes Hazretleri? Ve men yuti'illâhe ve rasûle. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse. İtaatte ne var? Burada mutlak itaat var. Yani bir kısmına itaat eder, öbür tarafına itaat etmem. <laughs> Yani Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ın ayetlerinin bir kısmını yaparım, diğerlerini yapmam. Zaten itiraz ederse dinden çıkar, Allah muhafaza. Ama buradaki itaat ne demek? Yani mutlak itaati ne gerektirir? Tamamını yapmak. Elinden geldiği nispette tamamına yakınını yapmaktır ki bu konuda gayret eder. Yapamadıklarını da hasbel beşer yapamamıştır. Hataen yani. Beceremedi, gücü yetmedi mesela bizim gibi yapamamıştır. Ama gerçekten de Allah'a ve Resulüne itaat ederse diyor Cenab-ı Hak, feulâike, işte onlar var ya, yani bu itaat etme işini becerebilen kullarım var ya, onlar için ne var? Ma'allezîne, onlar beraber olacaklar. Öyle kimseler ki en'amallahu aleyhim, Allah'ın kendilerine nimet ihsan ettiği, yani onları nimetlendirdiği şu gruplarla beraber, onlar da onlarla beraber olacaklar. Kim bunlar? Birinci grup kim? Minen nebiyyin. Nebilerle, yani peygamberlerle beraber olacak. Allah'a ve Resulüne itaat eden kim olursa olsun mümin Müslüman, onlar kimle olacaklar? İlk evvela peygamberlerle beraber komşuluk hakkı kazandılar. Minen nebiyyin. Sadece Resulullah Efendimiz değil, o başımızın tacı, bir de bütün peygamberlerle cennette ne olur? Komşu olur. Böyle komşu istemez misiniz? Hepimiz isteriz. O zaman itaat edeceğiz. <laughs> Olay belli yani. Ne yapacağız? İtaat edeceğiz. Daha en üst seviye tabaka kim? Peygamberler. Peygamberlerle komşu olacak. Daha ve sıddıkîn. Gerçekten Allah'ın sadık, sıddık kulları. Her şeyi en güzel şekilde yapan, tasdik eden, dini mubin İslam'ı en üst seviyede yaşayan kullar. Peygamberlerin altında kimler var? İşte bu sıddık tabakası var. Daha sonra ve şühedâi. Bir de kimler var? Şehitler. Allah yolunda canını vermiş adam. Daha son noktası. Bundan ilerisi var mı? Biz ne yapamıyoruz? Vaktimizi veremiyoruz, paramızı veremiyoruz, işte ne bileyim gücümüzü harcayamıyoruz. Bunun, candan daha önemli bir şey var mı? Canını veriyor, koyuyor masaya. Tak, nerede var cihat Allah yolunda, basıyor gidiyor. Onun da arkasında evladı var, onun da arkasında sevdiği var, onu sevenleri var, malı var, mülkü var, var oğlu var.
Cihada gidenlerin hepsi çulsuz mu zannediyorsun sen? Oho! Köşk sahibi efendime söyleyeyim, mal mülk sahibi paşasından sultanına kadar, evet değil mi? Hepsi ne yaptılar? Allah rızası için cihada gittiler mi? Gittiler. İşte böyle şehitlerle de beraber olacak. Ne yaptığı halde? Allah ve Resulüne itaat etmekle. Biz onların yaptıklarını zaten yapamayız yani. O kadronun içine girmemiz bizim için çok zor yani. Hani milyonda bir ihtimallerle buralara girebilenlerdir yani. Emin olabilirsiniz. Yani öyle düşünüyorum şahsen. Yani bu kadroların içine girmek. Peygamberlere zaten giremezsin. O kapandı. Yani öbürlerine çok zor değil mi? Ama diyor Cenab-ı Hak, Allah ve Resulüne itaat edenleri ben ne yapacağım? Ayırmayacağım. Onlarla bir arada inşallah ne yapacağım? Komşu edeceğim. Daha vassalihin. Ve Cenab-ı Hakk'ın diyor salih kullarıyla yine iyi amel etmiş. Cenab-ı Hakk'ın yani Allah ve Resulü'nün istediği şekilde yaşamış, hayatını ona göre tanzim etmiş. Öncelikleri Allah ve Resulü, sonra kendi öncelikleri. Yani hayat tarzı şu değil, önce benim önceliklerim, sonra diğerlerinin öncelikleri. Allah ve Resulü zaten en arkadan geliyor. Haşa ve kella. Yani ne yaptı? Hayatının önceliğine Cenab-ı Hakk'ı koydu. Ben onun kuluyum, o beni yarattı ve bana hesabını o soracak. O nimetleri de veren o zaten. İlk evvela demek ki hak sahibi Cenab-ı Hak. Sonra Resul aleyhissalatü vesselam, ondan sonra da efendime söyleyeyim diğer kulların da tabi hakları var. Ve hasune ulaike rafika. Bunlar ne güzel dostturlar değil mi diyor Cenab-ı Hak. Ne güzel dost oldular. Bundan daha güzel bir dost tabakası mı olur? Dünyada neler çektiğimiz hepinizce malum yani. En dost dediğin efendime söyleyeyim en yakın mesafeden taşı atandır yani. Dost dediğin en yakın mesafeden taşı atandır. Onun için canı çok yakar. Öyle midir cemaat-i Müslüman? Herkesin efendimizin zamanında dostum dediklerinden çok güzel bir şekilde efendime söyleyeyim nimetlendiği malumdur yani. Herkes şöyle bir hatıralarına baksın. En büyük kazığı en yakınlarından yemiştir. Uzaktaki atamaz zaten çünkü defansını sağlam tutarsın. Ama yakındakine defansını açıyorsun. Buna da diyorsun efendim güvenlik yapmama gerek yok. İşte o arada. Değil mi? Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Evet. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Zâlikel fadlu minallah. İşte bu Allah'tan bir fazlu keremdir, ihsandır, sonsuz bir ikramdır, üstünlüktür. Bütün hepsini koy içine. Evet. Ve kefâ billahi alîmâ. Ve bu konuda kullarının ne yaptığını, yani bizlerin ne halde olduğumuzu ve peygamberlerle beraber olma ve sıddıklarla, şehitlerle, efendime söyleyeyim nebilerle yani beraber olma hakkına, liyakatı olanları da en iyi bilen benim diyor Cenab-ı Allah. Allah onları bilmekte, Allah bilir yani. Sen hiç merak etme. Cenab-ı Allah hangi kulu, hangi kadroya, hangi elemeden geçip de hangi kadroyla komşu yapacağını en iyi Allah bilir, ben bilirim diyor yani. Herkes kendine ne yapar? Paye koyar. Böyle ben şöyleyim, böyleyim falan. <laughs> Yani bizim ne dediğimizin zerre kadar önemi yok. Cenab-ı Hak bizi ne tarafta görüyor yani. Mevla bizi ne tarafa koyacaksa hakikat oradadır yani.
Bu dünyadaki duruma bakmayın, kimse yanılmasın. Burada ne şöhretler orada efendime söyleyeyim he? Hiçbir şey ifade etmeyecek. Ne burada ismi olanlar, cismi olanlar orada ne olacaklar? Hiç tabelada görünmeyecekler bile. Burada ne kullar olacak ki Cenab-ı Allah orada insanlar gördüğünde şaşıracaklar hatta. Ne diyor? Bunlar peygamber midir diyecekler yani. Şaşkınlığından bir bakacak, aa yabancı değil, ben bunu tanıyorum ya. Hatta aynı dönemde yaşadık, aynı yerlerde yaşadık. Nasıl olmuş da böyle olmuş? E işte Allah ve Resulüne itaat konusunda ne yapmış? En güzel şekilde gayret etmişlere Cenab-ı Hak bunu diyor, ne yapar? Nasip eder. Evet. Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü nedir? Hazreti Sevban radıyallahu anh ne dedi? Ya Resulallah. Baktı Peygamber Efendimiz Hazreti Sevban radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'i çok seven sahabilerden. Hepsi seviyor ama Hazreti Sevban çok aşırı, yani aşırı derken çok fazla sevenlerden. Ya Resulallah, baktı yüzü gülmüyor, yüzü düşmüş, hasta gibi gibi. Ne oldu dedi, hasta mısın sana, neyin var yani? Yok ya Resulallah, kafamda dedi, gönlümde bir düşünce var dedi, hüznümü arttırıyor. Bir türlü kurtulamıyorum dedi bu düşünceden. E söyle, belki biz faydalı oluruz, söyle bakalım. Ya Resulallah dedi, ben dedi Sevban, etim ne butum ne, benim kulluğum ne olur, terazide ben kaç kuruş ederim onu bile bilmiyorum. Cennetlik miyim, cehennemlik miyim, onun bile benden bir malumatı yok. Hiç bunların hepsi benim için diyor meçhul. Ama dedi sen alemlerin serveri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'sın. Allah nasip etti senin sahabin olarak yakınlarında olmak, seni etiyle, kanıyla, canıyla, sesiyle, görüntüsüyle, her şeyle yanında olmak. Yani elini öpebilmek, yanında dizinin dibinde oturabilmek, seni yani şu dünya gözüyle beraber aynı ortamda yaşayabilmek nimetini Allah bana verdi. Ben şunu düşünüyorum, yarın öbür gün ben öldüğümde sen peygambersin, nebisin, Cenab-ı Allah sizleri en mükemmel makama koyacak. Ya Resulallah ben dedi bunları düşünmüyorum da sensiz diyor ben başka yerde olmaklığı kabul edemiyorum. Onu nasıl kaldıracağım, işin içinden çıkamıyorum dedi yani. Cennet cehennem derdinde bile değil. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar yani? Cemaat-i Müslümin. Seni görememeyi dayanamam. O bana hepsinden ağır gelir diyor yani. Cennette de olsam seni göremezsem ben mutlu olamam. Zaten cehennemde olsan zaten hiçbir numara yok yani. Düşünebiliyor musunuz burasını yani? Anlayalım diye diyorum. Bak olay burada yani. Tabela burada patlıyor yani. Ben sensizliğe dayanamam. Ben seni şimdi göremiyorum ya Resulallah. Bir yere gitmek zorunda kalıyorum. Yahut da siz bir yere seyahat ediyorsunuz. Ben sizi tekrar görene kadar diyor 9 doğuruyorum tabiri caizse diyor. Öyle aşığım, öyle seviyorum diyor. Ha biz peygamberle alakalı bir icraat geldiğinde yapılması gereken neyse dinin mubini İslam'da uyan kurallara geldiği zaman ne yapıyoruz? Peygamberi çok sevdiğimizi iddia ediyoruz. Ama iş oraya geldiğinde nefsimize dokunuyorsa tırt.
Öyle. Halbuki peygamber böyle yapmanı yasaklıyor. Yarın peygamber o sana yaptığını olmaması gerektiğini söyleyecek. Senin yanlış yaptığını da söyleyecek. Görünüşünden çok farklı davrandığın hepsi ortaya çıkacak yani. Kişilik ortaya çıkacak. Millet burada bizim Molla Gürani görse ne olacak yani, değil mi? Yarın tartıya girdiğimiz zaman he, Nasrettin Hoca'nın gibi hocam nasılsın? Kantarda belli olacak dedi ya. Kantarda belli olacak. Şimdi ne dersek diyelim yani. Kimin Hızır, efendime söyleyeyim, kimin vezir, Allah muhafaza, kimin rezil olduğunu tam bilmiyoruz yani. Mevla biz hepimizi muhafaza etsin. Ama Mevlana Hazretleri'nin söylediği gibi bir şey var ki doğrusu ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün. İkisinin dışında olma. Görüntüne kendin uymuyorsan görüntünü değiştir, milleti yanıltma. Adam gibi ol. Süleyman Aleyhisselam'ın zamanında biliyorsunuz değil mi? Bir tane efendime söyleyeyim Hacı Hoca görüntülü elemanın bir tanesi yoldan geçerken kumru baktı, bu Hacı Hoca dedi. Sakalı var, sarığı var, cübbesi var. Bundan zarar gelmez dedi. Geçerken kuşun yanından ne yaptı? Bastonla bir tane çaktı. Kuş diyor Süleyman Aleyhisselam'ın balkonda zor uçtu yani, yaralı. Dedi ben şu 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 adamdan şikayetçiyim. Süleyman Aleyhisselam böyle şeyi kurardı, hüküm. Herkesi dinlerdi yani, kim kimden alacaktı falan. Davalara bakardı yani belirli zamanlarda. Öyle olunca tarif ettiler, tak o adamı getirdiler. Cezasını ne verdi biliyor musunuz Süleyman Aleyhisselam? Derhal dedi onun başından sarığını, yüzünden sakalını, üstünden de cübbesini sıyırın dedi. Niye? Çünkü o adam göründüğü gibi bir adam değil. İnsanlar öyle görünüyor ama kendisi buna layık birisi değil. Ne yapmasın? O görüntüyü kirletmesin, insanlar ona bakarak aldanmasın dedi. Onun cezası budur dedi. Tak. Gördün mü? Ne demişti Yunus Emre? Eğer bu iş olsaydı bir lokmayla bir hırka, elbette biz de onu alırdık çarşıdan 30'a 40'a. Değil mi? Çarşı pazara gidersin 2 dakikada biraz da sakalları bırakırsın. Misal yani. Hacı abi olursun 5 dakikada. Seni gören ne yapar? Dışına bakar hacı abi. Ama içine baksan Allahu Ekber. Niyazi Mısri gibi içimdeki çarşıyı pazarı görsen etrafımda kimse kalmaz diyor. Rabbim bize gerçek Müslüman mümin olmayı nasip etsin. Sureta değil, sireta bunu işi yaşayan insanların zümresine dahil eylesin. Evet, geçtik. Hazreti Sevban böyle aşıktı. Rabbim inşallah Peygamber Efendimiz'i öyle sevenlerden olmayı nasip eylesin. Yine daha önce söylemiş olabiliriz. Yani yine bir kıssada şöyle geçiyor. Resulullah sevgisi ve dini mübini İslam sevgisi zamanla olan bir şey değil. Bu gönül işi, başka bir şey. Adam bir günde geliyor, 3 günde geliyor. Hazreti Hanzala gibi İslam'a girer.
Daha gerdekten çıkıp gusül alamadan cihat derler, kalkar cihada gider, şehit olur. Ondan sonra ne olur? Onun cenazesini melekler yıkar. Bak böyle de olmak var. Bak dakika bir gol bir diyorlar ya, yani onun gibi. Ama kellim kellim la yenfa. Senelerce gelir gider. Benim oğlum bina okur. Medreselerde meşhurdur. Benim oğlum bina okur, gelir gider bina okur. Bina bir kitaptır yani. Efendime söyleyeyim, kelimatla alakalı Arapça bir kitap. İlim kitabı. Alet kitabı. Yani ne olur gider gelir ama onda kişilik ve karakter olarak bir zerre, bir gram üste çıkmışlık göremez. Kuyruğuna bir dokunursun böyle var ya, oh dokuz köyü dolaştırır ya. Cenab-ı Allah bizlere böyle olmaktan muhafaza eylesin. Cümlemize. Evet. 2005 yılı diyor Şubat ayının sonlarındaydı. 10 tane diyor Çinli yeni Müslüman olmuş İstanbul'a geliyorlar. Yeni İslam'ı seçmişler. İstanbul'a geliyorlar. İstanbul'dan da Umre'ye gitmek istiyorlar. Aramızda Uygurlar var. Uygurlu kardeşlerimiz var. Doğu Türkistanlı. Hem Çince hem Arapça bilen de bir tane eleman arıyorlar. <clears throat> Ne yapsın? Biz yeni Müslüman olduk. Bir şey bilmiyoruz. Namaz kılmayı bile bilmiyorlar. Allah Ekber, elhamdülillah onu öğrenmişler yani. Bizi ne yapsın? Umre'ye götürsün. Biz din-i mubini İslam'ın alametlerini <clears throat> yerinde bir görelim. Şu girdiğimiz bu müstesna dinden ne yapalım? En güzel şekilde faydalanalım. Onun için geldiler İstanbul'da buradaki Uygur Türklerinden birini buldular. <clears throat> Arapça da bilen. Onu da yanlarına rehber alarak ne yaptılar? Umre'ye. <clears throat> Gittiler diyor işte Mekke'ye, Medine'ye. Medine'ye geldikleri zaman efendime söyleyeyim ziyaretlerini yapıyorlar vesaire. Ondan sonra geldiler. Neyse sabah namazı diyor kılınacak. Yani ilk önce diyor otelde konuşmalar oluyor. Bunlar bir şey bilmiyorlar. Her şeyi soruyorlar. Bazen diyor efendime söyleyeyim bir cezbeye geliyorlar. İslam'a gelmişler. Allah'ın tabii nesi var? Üzerlerinde tecelli var yani insan. Yeni Müslüman olan acayip tecelli oluyor. Bizden de tövbe edenler acayip olur. Çünkü İslam, el İslamu yecubbu ma kablehu. Hadis-i şerif. Ne buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? İslam öncekini siler atar. Adamın bütün eski defteri tertemiz. Gitti yani o tertemiz. Şimdi yeni başladı ya sıfır. Temiz bir amel defteri var. Hac da aynı şekildedir. Haccı gerçekten hac gibi yaparsa adam, yani orada gidip sütunları gezip çarşılarda dolaşıp <laughs> efendime söyleyeyim vallahi yani konuşarak değil. Haccı hac gibi yaparsa ne dedi Resulullah Efendimiz, ne buyurdu? El haccu yecubbu ma kablehu. Hac kendinden ölenleri, önceki bütün hani seyyiatı, günahları ne yapar? Kökten siler atar. Ya. İşte bunlar da yeni Müslüman oldu. Doğru düzgün de bilmiyorlar. Diyor geldiler. Şimdi ama diyor aralarında isimlerini de değiştirmişler. Müslüman ismi mesela efendime söyleyeyim diyor Chao Ching ismindeki diyor bu Çinli tüccar ona efendim Muhammed ismini verdiler. Almış. Ondan sonra Chun Fong isminde diğer biri mesela onun da ismi Hasan olmuş. Yani İslam'da önde gelen isimler neyse onlar almışlar. O adamlar Müslüman olmuşlar vesaire. Ondan sonra diyor gidiyorlar ibadet ediyorlar ama bu Muhammed dedikleri zat, bu eleman, genç eleman hem de öyle çok da yaşlı da değil. Bu diyor bir başka yani. Hep gözleri yaşlı İslam'a girmiş ama yani İslam'ı damarlarına kadar böyle efendim hücrelerine kadar hissediyor yani. İmanı tam olmuş.
Yani 40 yıllık Müslüman ama hala acabaları olanlar gibi değil yani. Acabası yok. Hiç nesi yok? Bu konuda şüphesi yok yani. Tam bir iman etmiş. Ondan sonra diyor bir öyle bir öyle bir gün efendime söyleyeyim soruyor. Tabii sık sık soruyorlar ya. İslam'da şu nedir? Şu nedir? En sonunda sordu diyor bu. İslam'da diyor içkinin durumu nedir? Dinimiz bu konuya ne diyor mesela dedi. Hoca arkadaş da anlatıyor ona. Diyor ki içki kesinlikle haramdır İslam'da yani. Ha öyle mi? Öyle. Ondan sonra diyor efendime söyleyeyim otelin resepsiyonunda veya bir yerinde neyse kulak misafiri oluyorlar. Misafir diğerleri de orada ya. Biliyorsunuz oradaki otellerin resepsiyonları büyüktür. Otelde aşağı indin mi gidenler bilirler. Böyle 50-60 kişi rahatlıkla bir arada oturursun, ikramlar falan filan. Orada konuşurken o bir ara kalktı diyor, telefon ediyor. Biz de kulak misafiri oluyoruz. Kardeşini arıyor diyor Çin'deki. Orada bunların içki fabrikaları varmış. Kardeşine diyor ki ben diyor dini mubin İslam'da içkinin diyor şu anda haram olduğunu öğrendim. Derhal diyor fabrikanın faaliyetlerine son ver, hemen kapat diyor orayı. Kardeşi de karşıdan diyor hemen itirazla cevap verdi. Ya olur mu dedi, sen ne diyorsun, kaç yüz bin dolarlık bağlantılarımız, sözleşmelerimiz, ihalelerimiz, alıntılarımız var, verintilerimiz var. Yani bir sürü bağlantılarımız var yani yüz binlerce diyor dolar zarar ederiz diyor en azından. Yani en azından diyor şu şeyleri, sözleşmeleri bitirelim sonra bir düşünelim kardeşi diyor yani. Düşünecek bir şey yok diyor. Ben şimdi bunu öğrendim ki haramdır diyor, bitmiştir diyor. Bütün zararı ben karşılarım. Benim sermayemde bana düşen hissem neyse orada yapılacak zararı, tarafına gelecek zararları da ben karşılayacağım. Derhal faaliyetlerine son ver. Şimdi millet caminin karşısında tekel bayi işletiyor değil mi? He? Ama sonra herkes Müslüman. Ondan sonra diyor öyle dedi, derhal bu kararı verdi. Sonra dedi biz Mescid-i Nebevi'ye gittik. Efendim namaz kılıyoruz sabah namazına. Tabi o secdelerde ağlıyor, sızlıyor. O diğerlerinden zaten farklıydı diyor yani bu arkadaş. Ondan sonra diyor neyse namazı kılarken bu secdeye gitti. Tabi secdede de bazen uzun yapıyor, böyle dua ediyor, tevbe ediyor yani diyor böyle bir cezbeyle. Baktık diyor biz namaz bitti ama Muhammed hala diyor, o Çinli Muhammed hala diyor secdeden bir türlü kalkmıyor. Ben de diyor şöyle bir seslendim, cevap vermedi. Ondan sonra diyor Aziz Allah Celle Celaluhu. Şöyle diyor ona bir dokunayım dedim diyor. Sağ tarafının üzerine diyor yıkılıverdi. Bir baktık diyor inna lillah ve inna ileyhi raciun. Hemen ambulans falan geldi diyor. Hemen yakındaki o müsteşfa diyorlar Araplar, hastane. Hemen oraya götürdük falan filan derken falan doktorlar demişler çok geç yani ölmüş yani sizin olduğunuz yerde vefat etmiş demiş arkadaş zaten yapacak bir şey yok. Biz bu hüzünle beraber diyor acilin önünde toplanıp diyor böyle ağlarken bu sıkıntıyla beraber bir tane diyor efendime söyleyeyim böyle hani lüks araçla böyle bir kadro geldi diyor. Bir tane de diyor yaşlı başlı birisi başlarında geldi. Bugün dedi burada dedi Çinli ölen bir Çinli var mı dedi. Hepimiz diyor şaşırdık baktık diyor yani.
Evet dedik. Yani de siz ne alaka? Ölenle sizin ne alakanız var dedi. Biz arkadaşlarıyız. Niye soruyorsunuz yani? Öyle deyince diyor o yaşlı ama yani böyle muteber birisi. Etrafındakilerin hepsi ona saygı gösteriyor. Medine'nin eşrafından diyor. Ondan sonra diyor geldi bize, bana dedi ki yaklaştı bize. Dün gece dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i dedi rüyamızda gördüm. Rüyamda gördüm bizzat. Bana dedi ki yarın dedi Çinli bir kardeşim dedi, burada Çinli Müslüman bir kardeşim vefat edecek. Onun dedi bütün tedviniyle, tezyiniyle efendime söyleyeyim var ya cenazenin her şeyiyle dedi siz ilgileneceksiniz. Bana emretti dedi, ben onun için geldim. Var mı öyle birisi dedi. Evet dedi, bizim kardeşimiz vefat etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor öyle bir diyor cenaze töreni orada oldu ki, öyle bir cenaze oldu ki diyor oranın diyor en büyük devlet adamlarının birisinin vefat etmesi gibi dedi. Büyük bir rağbetle dedi cenaze, büyük bir katılımla cenaze oldu. Onlar da katılınca şimdi olay farklı olunca bütün ahali diyor buna ne yaptılar? Hep beraber diyor Medine'ye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında ne oldu? Efendime söyleyeyim komşu oldu. Gördün mü? Allah dünyada komşu etti. Kaç günlük Müslüman? Biz kaç zamanlık Müslümanız? Hadi buyur. Hadi buyur. Bak 3-5 günlük bilemedin 3-5 haftalık bir Müslümanı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına komşu aldı hemen daha dünyadayken. Orada vefat etti, Medine'de gömüldü. Acaba bizim ahiretimiz, akıbetimiz ne olacak yani? Rabbimiz cümlemize inşallah gerçekten kul olabilmeyi, gerçekten ümmet olabilmeyi nasip eylesin. Bu iş sözde değil kardeşim, özde olur. Ya yapacağız, ya yapacağız. Başka çaremiz yok. Görüntüde Müslüman olunmakla bir şey olmuyor yani. Rabbim inşallah bunlar gibi olabilmeyi nasip etsin. Öyle olursan peygamber cenazeni emreder. Bütün oradaki meşayih-i kiram, bütün ervah-ı kiram kimler varsa hepsi de orada zuhur eder. Rabbim cümlemize nasip etsin. Bu kadar kafi, ezan okunuyor. Evet. Cemaat-i Müslümin Dünya Yetimler Günü. O konuda yetimlere mutlaka biraz daha ayrıcalık tanıyacağız. Onu beyan edelim. Ulu Cami yardıma geldi. Onların da efendime söyleyeyim şeyleri, inşaatı devam ediyor, Kur'an kursları. Oraya da inşallah ne yapalım? Elimizden geleni yapalım. Ramazan'dayız. Yani ne yapabiliyorsak katlamalı olan şu Ramazan-ı Şerif'te değerlendirelim. Artı iftar yapılacak demiştik. İftar için yardım edecek kardeşlerimiz kişi başı 50 lira. İftar yardım yapacak kardeşlerimiz de inşallah bu konuda ne yapsınlar? Hanımlara önce, mukabeledeki teyzelerimize ilk önce onlara bir ikram. Ondan sonra diğerlerine bakacağız inşallah. Bunlar var ve aynı şekilde zekat ve fitrelerini herkes hazırlasın inşallah. Muhammed gibi her an kimin nereye gideceği belli değil olan bu dünyada işimizi yarına değil biraz sonraya bile bırakmayalım. Allah cümlemizin amellerini kabul eylesin inşallah.
Evet, cemaat-i Müslümin. Bunlarla yeterli. Hatim duası vardı. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunmuş olan hatmi şerifi dergâh izzetinde makusur haseni kabul eyle. Hasıl olan sevabıyla şerefin nebi ve alihi ve sahibi ve meşayihina kâf ve ila ruhi ruhina efendi ve khasa ila ruhaniyeti şeyhina ve cemi müminin, müminatın, müslümin, müslümatın okuyan kardeşlerimizin ve cümle yakınlarına. Amin diyen bütün kardeşlerimizin ve bugüne kadar İslam'ı, dini mubini İslam'a, zerre kadar İslam'a faydası olmuş bütün gelmiş geçmişlerimizin cümlesinin dervahına hediye eyledik. Vasıl eyle Rabbi lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.